Merhaba arkadaşlar, bugün yine Sünger Bob Granny oynuyoruz.
Where are you?
Ama bu sefer arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışmıyoruz.
Do you want to play hide and seek?
Bazı şeyleri yerine getireceğiz. Ay senin. Tamam, başlayalım.
I see you.
Ya gör beni, bana ne, bana ne, bana ne? Allah Allah. Hı hı, baş.
Look at me.
Yine ağzına. Hadi bismillah. Bugün sö- arkadaşlarım söyledi. Bazı izleyenler söyledi. Yorum yapmadı arkadaşlarım. Gelip yanıma dediler ki Granny'de bu Sünger Bob Granny'deki bazı şeyleri hallet. Silah yap. Şu hani e, neydi? Slenderman'in örümcek hali var ya. Onu da yap dedi falan filan yorumları duydum. Ben de tabii kabul ettim. Hmm, burada silah parçası vardı. Aa, bu ne? Bunları nereye açıyorduk biz? Nereye açıyorduk lan bunları? Senin nereden çıktın önüme ya? Bir an önüme çıktı arkadaşlar. Oyun biterse videomuz da biter ya.
Merhaba, oturdum ama boş değil mi? Boş boş.
Bu ne arkadaş?
Teşekkür ederim. Adın ne? Merhaba, ben Aylin. Memnun oldum. Hızlı bir soru. Azar hiç kullandın mı?
O zaman videomuz erken biter değil mi arkadaşlar?
Farklı kültürlerden insanlarla
Yani böyle yakalanacaksak videomuz erken biter.
tanışmanın en harika yolu.
Hı. Ben üst kata çıkacağım direkt. Orada bazı şeyleri de hallederiz. Ama çekicimiz yok ki ya. Ne yapacağız? Aşağı ses veririz. Tamam. Şurada kapalı gelmesin. Yukarıda da uyuyorsa şu an. Ah. Çok ses verdik be.
Ya azar rozeti olan biriyle karşılaşırsan, bu azar da sürekli olarak saygılı davrandığın anlamına gelir.
Arkadaşlar şimdi biz girmeye çalışırsak oradan da Granny yakalar bizi.
Ya azar rozeti olan biriyle karşılaşırsan, bu azar.
Aha. Aha. Bak orada hain. Biz nasıl gidiyoruz? Hay ağzına ya. Son günümüz. Video derken bitiyor. Bu challenge vallahi zormuş. Hiçbir şey yerine getiremedik. Sıfır getirme. Çünkü bu Sünger Bob güzel bir bizi yakalıyor ya. Bu ne arkadaş? Üçüncü günümüz ve son günümüz. Bakalım Nisi nasıl yok edecek. Ah, bir dakika, bir şey mi var burada? Ha, yokmuş. Dolapta bir şey var mı? Yok. Ponge. Ponge ne alaka? Geliyor. Saklan. Ay saklan. Görmedi. Baga mı sıkıştı? Ay işte baga girmiş. O arkasındaki resim ne lan? Sen ne biçim bir insansın bit boylu. Lan eğilirken bizi yakalamıyordu lan. Ya arkadaşlar bizi önceki bölümde yakalayamıyordu öyle ya. Nasıl oldu o be?
Neymar, bela jogada, controlou bem. Neymar, a batida!
Yani arkadaşlar önceki bölümde böyle eğilip onu böyle hani arabanın orada yani arabanın girişinde yakalayamıyordu bizi. Şimdi ne oldu? Heh. Son mu günümüz? Lan dördüncü gün yok ki. Bu sefer Green daha hızlı. Yani çok hızlı oldu. Yine kanımız çıkmış. Kaç işte şimdi bittik. Aman.
Aa, merhaba.
Do you want to play hide and seek?
Ben de oynamam. Al işte. Şimdi ne olacak?
Bakın bu uygulama telefonunda bulunan üç uygulamanın yerini tamamen aldı.
Bak bir tane bir tane daha son bir kere daha hak verirse yuh yani.
İyi dinleyin, çok işinize yarayacak. Telefonunuzdan Opera'yı açıyorsunuz. Sağ alt köşedeki yere tıklıyorsunuz.
yedi yüz tane hak veriyor ya.
Buradan
Bu ne? Ya beşinci gün oha. Yeter artık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki de mi var kardeşim? Bir yeter, yeter yani. Heh, bir şey çıksa şaşardım. Aman. Abo gördü. Oha. Evet yine. Sekizinci gün de var değil mi?
Care about anything else. I my.
Aa bakın ne yapıyor? Yiyecek bizi galiba. Aha, arabayla ezecek. Ne oluyor? Geberdik. Ve oyun bitti. Evet arkadaşlar, bu oyun da böyleydi. Saçma sapan bir Bob. Herkese görüşürüz. Görüşürüz de Sünger Bob. Görüşürüz de. Görüşürüz de. Neyse deme.
Where are you?
Hiçbir yerdeyim. Hadi görüşürüz.
Do you want